Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerden gelen bir istekle tariflerimize devam ediyoruz. Gelin pastası tarifi hazırladım bugün sizler için. Çok lezzetli, güzel olan bu tarif zaten çok bilinen de bir tarif. Ama ben de kendimce yorumlayıp sizlerin isteği üzerine arşivime almak istedim. Şimdi tarifim için öncelikle dört tane oda sıcaklığına getirmiş olduğum yumurtamı karıştırma kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ve bir pakette vanilya koyduktan sonra güzelce mikserim yardımıyla iyice çırpıyorum. Şeker yumurtanın içinde tamamen eriyip böyle iyice kabarıp beyazlayana kadar iki üç dakika çırpın. Daha sonra üzerine bir su bardağı süt ilavesi yapıyorum. Bir yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Böyle bir tutam dörtte bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuz tatlının keskinliğini kıracak ve kekimizin daha taze, uzun süre taze kalmasını sağlayacak. O malzemeleri de şöyle bir çırptıktan sonra üzerine iki su bardağı unumu ve bir paket kabartma tozumu eleyerek ekliyorum. Çünkü artık mikser kullanmayacağız. Spatula ile de karıştırınca elemeden eklerseniz çok topak topak olacaktır. O nedenle mutlaka eleyerek ekleyin. Bütün un ve kabartma tozu karışımımı da sıvı harca yedirdikten sonra kek hamurum hazır. E, sıvı yağ ile yağlamış olduğum büyük boy bir cam fırın kabının içine harcımı boşaltıyorum. Kek harcımızı görüyorsunuz, bayağı oldukça sıvı bir harç. Bu sizi korkutmasın. Fırınınızı çok iyi bir şekilde ısıtın. İyi ısınmış bir fırında yirmi beş dakikada pişiyor. Şimdi şöyle bir salladım, harcımı iyice yaydıktan sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına götürüyorum ve pişmesini bekliyorum. Kekimiz pişerken üstünün muhallebisini hazırlıyoruz. Yarım su bardağı sadece toz şeker, üç yemek kaşığı nişasta ve üç yemek kaşığı unumu tencereme alıyorum. Nişasta ve unun gram ölçüsü ellişer gramdı. Yani kaşıklar biraz tepeleme doluydu. bir litre sütüm var. Onun da yarısını kuru karışımın üstüne alıp iyice çırpıyorum. Topakları gideriyorum. Ve kalan sütümü de ekledikten sonra iyice çırptıktan sonra tenceremi ocağa götürerek pişirme işlemine başlıyorum. Şekeri muhallebide bilerek az tutuyorum çünkü içerisine biraz sonra krem şanti de ekleyeceğiz ve zaten yine tatlı olacak. Kek de tatlı, çok böyle içinizi bayan bir kıvamda olmasın. Ama krem şanti eklemeyecekseniz şekerini biraz artırabilirsiniz baştan. Muhallebimi önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte iyice güzelce un kokusu kalmayana kadar pişirdim. Ve pişme işlemi bitince içerisine bir paket vanilyayla bir yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıp onlar da iyice eriyene kadar, içinde karışana kadar yine pişirmeye devam ettim. Ve hepsi eridikten sonra ocağımın altını kapatıp bir kenara alıyorum. Bu arada muhallebimizi işleme hazır hale gelene kadar böyle biraz soğutmamız gerekiyor. Soğuturken de ara ara lütfen karıştırmayı unutmayın ki kabuk bağlamasın. Şimdi yirmi beş dakikanın sonunda kekimi fırından aldım.
Üzerine kürdanla böyle minik delikler açıyorum. Gelişi güzel. Ve kekimi çok soğutmadım. Sadece iki üç dakika bu delikleri açana kadar bir oyalanma işlemim oldu. iki üç dakikanın sonunda kekim hala sıcakken dolaptan çıkarttığım böyle soğuk buz gibi sütü üzerine şerbet olarak ekliyorum. Kekimi ıslatmak için kullanıyorum. Sütüm tam yarım litre, iki buçuk su bardağıydı iki yüz milimlik bardaklarla. E, gayet de güzel gelmişti ölçüsü. Şimdi görüyorsunuz hemen anında zaten çekiyor. Kekimiz iyice çekene kadar sütünü biz muhallebimizin iş, işini tamamlayalım. Muhallebimiz böyle e, el yakmayacak kadar soğumuştu. Buz gibi olmasını beklemeyin. Ve üzerine bir paket yetmiş gramlık toz krem şanti ekliyorum. Mikserim yardımıyla çok güzel, iyi bir şekilde normal krem şanti hazırlar gibi üç dört dakika çırptım. Arada böyle spatula ile yanlardaki fazlalıkları da toplayarak içe aldım ki hiç böyle pütürlü bir yeri kalmasın. İpek gibi çok güzel bir muhallebimiz olsun diye. Gördüğünüz gibi çok güzel, böyle hiç topaklanma olmayan, ipek gibi yumuşacık, böyle hani saten gibi çok harika bir muhallebi elde ettim. Onu hemen sütünü çekmiş olan kekimin üstüne hiç beklemeden, kabuk tutmasına fırsat vermeden yayıyorum. Ve en son düzeltme işlemi için bu da bir püf noktası olsun. Ee, bardağın içine su doldurdum normal oda sıcaklığında. Bir pasta spatulasını içinde ıslatarak yüzeyini güzelce düzelttim. İlk düzeltmede üzerine yapışan fazla kısımları e, tekrar bir kenara sıyırıp tekrar ısladım spatulamı. Yani sadece iki kere ıslayarak üzerine mümkün olduğunca çok düzgün bir hale getirdim. Böyle yaptığınızda üzerine hiçbir şey serpmeden de servis edebilirsiniz. Gayet güzel görünüyor. Şimdi ben üzerine hiç beklemeden bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Yaklaşık böyle küçük boylardan bir paketi kullandım. Ve gelin pastası birazcık süslü olsun, şık olsun istedim. O nedenle üzerine böyle minik minik inci tanelerim vardı evde. Onlarla da süsleme yaptım. Ve şimdi buzdolabıma kaldırıp güzelce soğumasını bekleyeceğim. Normalde on iki saat kadar beklese buzdolabınızda çok daha güzel olur. Ama benim küçük oğlum hadi pasta yiyelim diye tutturunca, dayanamayınca, bir an önce yemek isteyince biz iki saat sonunda pastamızı servise çıkarttık. Ama ona rağmen çok güzel lezzeti oturmuş şekildeydi. Ama e, ertesi sabah yediğimizde gerçekten çok daha böyle e, muhallebisi tam kıvamına ulaşmıştı. O nedenle misafire çıkacaksa özellikle on iki saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Servis tabağımı aldım. Yine ufak süslemeler yaptım ve şöyle kıvamını da göstermek istiyorum sizlere. Kekiyle, muhallebisiyle böyle yumuşacık, ağzınızda e, lokum gibi böyle eriyen, dağılan çok güzel lezzetli bir pasta olmuştu. Çok pratik de bir pasta.
Yedikçe yediren, mideyi rahatsız etmeyen, çok fazla aşırı tatlı olmayan, çok lezzetli, tam kıvamında güzel bir lezzet oldu. Sizler de mutlaka deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sonuçlarınızı bizimle paylaşın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.